Hamdi Arpağ, Niçin Demokrat Oldum kitabı, sayfa yedi. Buradaki iddiaya göre bin dokuz yüz kırk yedi bin dokuz yüz kırk dokuz yıllarında Hasan Saka'nın başbakanlığı döneminde, ki kendisi bin dokuz yüz yirmilerin sonlarında İstanbul'da kurulmuş olan üç fabrikalık eroin ticaretinin Türkiye'deki üst düzey devlet yöneticileri adına temsilciliğini <laughs> yapmakta olan isimdi yani. Gerçekten ütopya, kara mizah <laughs> filmi romanı gibi arkadaşlar yani. Şimdi şunlara baktığınızda zannederim hak veriyorsunuz. Cumhurbaşkanı demişti ki yamyamlar amma yemiş. Yani Sayın Cumhurbaşkanım, yamyamlar içinde bulunduğumuz aylar ve yıllar itibarıyla da amma yemiş değiller. Bunlar ellerine milletin parasını, kamunun kaynağını geçirdikleri tarihin her döneminde öyle bir yapışmışlar ki yani Afrika'daki Otanto kabilesi bile bunların yanında fevkalade zarif, nazik ve medeni kalır. İddia şu. Hasan Saka'nın bu başbakanlığı döneminden eroin işini çok iyi idare ettiği için ileriki yıllarda terfiyen başbakanlığa getirilmişti. Yurt dışına çıkarılan altınlar ve Amerikan bankalarına yatırılan dolarlar meselesi vardır. Bundan yakın geçmişte söz etmiştik. İleriki programlarda gene geri döneceğiz. Bu açılışıdır bunun. İnönü'ye ve üst düzey birkaç kişinin şahsına ait olduğu iddia ediliyor. Bir halk ihtilali ya da muhtemel bir Sovyet-Rus işgaline karşı yurt dışına kaçmak mecburiyetinde kalma ihtimaline binaen altın ya da döviz olarak kaçırılan paranın toplamının yüz milyonlarca dolar ya da T L, kur birbirine yakın çünkü, olduğu söyleniliyor ki, yani şöyle diyelim, o yıllarda Türkiye'nin yıllık hükümet bütçesi zaten bir buçuk milyar lira civarında falan. Yani öyle böyle bir para değil. Böyle bir iddia var arkadaşlar.